Terörist Demirtaş, İmralı canisinin heykelini dikeceklerini söylüyordu. Kılıçdaroğlu bu melun söyleme tutumuyla destek vermiştir. Kılıçdaroğlu P K K'nın emellerine alenen sarılmıştır. Kılıçdaroğlu net konuşsun, bir defa da olsa dürüst bir şekilde itiraf etsin. İmralı canisinin serbest kalmasını diğer ittifak ortaklarıyla konuştu mu? Böyle bir gizli ajandaları var mı? P K K'lı teröristlerin affıyla ilgili bir hazırlıkları bulunuyor mu? Sözde Kürdistan'ın kurulması hususunda ikna edildiler mi? Okyanus ötesinde kripto mesajlar aldılar mı? C H P parti meclis üyesi bir çürümüş, Diyarbakır Kürdistan'ın bir parçasıdır dedi mi? Dedi. Bu müptezel saptırmayı herkes duydu. Kılıçdaroğlu'nun bir tekzip, bir tepki, bir itirazı duyuldu mu? Beklendiği üzere duyulmadı. Kaldı ki duyulamazdı. Sözde Kürdistan hezeyanı, P K K'nın mazisi bir asır geçen sömürge planlarının hunhar bir amacı olarak milli hafızada kayıtlıdır. C H P ile tek yumurta ikizi olan H D P'nin eski eş başkanı temelsiz Sezai Peruk takıp kaçmaya çalışan terörist milletvekili Semra Güzel'in kıskıvrak yakalanmasından sonra demişti ki, Diyarbakır'ın size sözü olsun. Bu memleketi başınıza yıkacağız. Bu temelsiz haine diyorum ki, ateş olsanız cümrünüz kadar yer yakarsınız. Fistan da giyseniz, eşat da tak bağlasanız, peruk da taksanız, Türk devletinin nefesi ensenizdedir. Kaçamazsınız, kurtulamazsınız. Gök kubbenin başınıza yıkılmasına engel olamazsınız. Diyarbakır, Türk İslam medeniyetinin göz bebeği bir şehirdir. Teröristlere, bölücülere, çocukları dağa kaçıran barbarlara haddini mutlaka bildirecektir. Türkiye'de Kürdistan diye bir bölge yoktur. Olması hamayaldir, oldurmaya çalışanların akıbeti ise mahvı perişanlıktır. Şerefin tavizi olmaz, namusun tavizi olmaz. Bunlarla mündeviç vatanın tavizi olmaz, milletin tavizi olmaz. Devletin teslim olması diye bir şey söz konusu olamaz.
Beş kuruşa vatan satan, üç kuruşa köle, bir dolara da hain olur. Nefsine yenilen iki dünyasını heba ve heder eder. Türk milleti köleliği, zilleti, hezimeti, meskeneti, teslimiyeti, istila heveslerini elinin tersiyle itmiş, her defasında kafasını ezmiştir. Tıpkı milli mücadele yıllarında olduğu gibi. Tıpkı on beş Temmuz gecesinde yaşadığı gibi. Millet bizimledir, zafer sabredenlerindir. Sefer bizden, gayret bizden, mücadele bizden, takdir Yüce Allah'tandır. Bölücüye, teröriste, vandallara, vatansızlara, milliyetsizlere, iblis piyonlarına, yıkım müteahhitlerine, zillet ittifakına bırakılacak ne ülkemiz ne de yurdumuz vardır. Maalesef ve aleni şekilde görülüyor ki C H P yönetimi P K K ile sadece ittifak halinde değil, bu bölücü ve cani örgütün yedeği haline gelmiştir.